Vorgelegt. Sie sehen natürlich heute in unserer Highlight.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayaz ve bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Puskas ödüllü 2020'nin en iyi 25 golüne bakacağım. Yani ben 25 gol diye yazdığı için 25 gol diyorum. Ama 25 gol müdür bilmem. Yani ben de sizden izleyeceğim. Bir de ilk golü kimin attığını gördüm ama golü görmedim. Sanırım adam vuruşuna göre plase gibi bir şey arkadaşlar. Ben bunu başka bir kanaldan çekiyorum. Ben şeye bakacağım. Buna göre montajlar varsa 2020'ye baktım. 2021'ine varsa 2022'sine diye bakacağım öyle. Yani iki tane daha gelebilir bundan. Artık yani yoğunlaşacağım YouTube'a. Yani artık daha sık video gelecek. Yani beni istiyorsanız video çekmemi yorumlara yazabilirsiniz. Daha çok çekerim diye. Şimdi hadi bakalım başlayalım. Dur ben sesini kısayım bunun. Kısayım çok olmasın da. İşte şöyle bir şey yapayım. Ha bu yeter. Hadi bakalım başlayalım.
Sendung auch noch alle Tore und das ist ein unfassbarer Treffer von Zlatko Junuzovic, das 6:1 in der 65.
Nasıl atmış? Zlatko Junuzovic. Oy güzel. Güzel ama direkten şey yapmış. Toni Kroos Real Madrid'de. <gasps> Kornerden atmış. Kornerden.
Sputata fuori.
Nainggolan Cagliari'de. O ne? Nasıl girdi o? Nainggolan. Andre Pierre Gignac. Roşet ama. <laughs> Ya bunu PES'te attım. Klasmanda atmıştım.
Που κακά τα ψέματα ήταν.
Apostos Velios. Atramimos. Atramios. Atramitos takımında atmış. Takımına atmış herhalde bu. Yok at. Takımında atmış.
Ktoś jeszcze pomoże, pojawił się Pedro.
Pedro Chelsea'de atmış bu golü. Uy! Ne girdi be? Ne girdi be?
Nie chcielibyśmy, by ktoś nam tego
Topuk. Sandro Tonali Bresciano. Uy! Tam 90'a çatala göndermiş bak. Alfonso'yu nasıl verdim be? Krala bak. Adam orta saha. Kevin De Bruyne. De Bruyne. Maşallah. Adamda 60 kilo baldır var. Vurdu mu yapıştırıyor. Hüseyin Çınar çekmiş bu videoyu. Arkesta ne yaptım be? Arka. Böyle biri. Adlarını okuyamıyorum. Çok değişik adlar var. Araskaesta. Okuyamıyorum. Dilim dönmüyor. Luis Suarez.
Suarez, Suarez.
Oh my! Oh my!
Ne oh my diyorsun ya.
4-1.
Ama güzel gol. Bak topuk vurmuş, öbürünün ayağını topu da çarpıp gol olmuş. Herhalde kaleci amatör. Ben tutarım lan onu. Cristian Santos. O ne? O kadar yakın mesafeden rövaşatayla topu o kadar yükseğe atıp bir anda aşağı indirmiş. Bu rövaşatayla şey mi? Ben Neves. Bunu tanıyorum ben Wolverhampton'da. Ruben Neves. Muhteşem gol yani. Hiçbir şey diyemem. Laf dedirtmez.
Sabitzer göğüs kontrol. Şut!
Abi Türk spiker. Sabitzer atmış. Şu anda Bayern Münih'te. 2020 olduğu için RB Leipzig'te gör. Marcus Rashford. İnşallah güzel attı. Frikikten Chelsea mi o gol? Kaleci Kepa Arrizabalaga. Herhalde. Rashford. Milonovic, Adelaide United. Çakma Manchester United atmış.
That is an extraordinary goal from Nikola Milosevic.
Güzel gol.
Probably the goal of the season so far.
<laughs> Heung-min Son ya yanlış Sono Sun diyor Tottenham'da. Uf, ne geçti be reise bak. 70 metre top sürdü. Golünü attı reis. Boom. Boom. Ve boom. Kadın ortaya açıyor. Oha reis kaç metreden attın? Ayağını müzeye kaldıralım reis. Ayağı pompalı gibi la. Trincao Braga'dan. Sanırım Barcelona'daki Trincao. Wolverhampton'a kiralanmıştı ya. Aynen o. <laughs> Ze Luis. Aa, biliyorum ben bunu, Ze Luis'i biliyorum Porto'da. Şu an Porto'da mı? Onu bilmiyorum da Ze Luis tanıyor. Herhalde Porto'da.
كأس العالم.
Mosa Muhammed Yemen. Ya bu ne ya? Gollerin iyileşmesi gerekirken kötüleşiyorlar. Antonio Griezmann. Uy. Spiker çıldırdı. Spiker çıldırdı. Evet. Hüseyin Çınar'a teşekkür ederim. Suarez Porto'da. Değil yani, gayet güzel gol değil ki bu lan. Ben de atardım onu. Oha. Reis ayağından. Ben kafa vurdu sandım. Ne kadar sert ama. Oha. Utanmasa stadyumun dışından atacak.
Utanmasa bizim balkondan atar ya. Emeğe saygı olarak beğenmeyi unutmayınız diyor. Şimdi ben bir montaj daha buldum. Bir de onu izleyelim. Arkadaşlar bu arada o arada like atıp abone olursanız sevinirim yani. Emeğe saygı. <laughs> Evet arkadaşlar, ben buldum videoyu şimdi. Bu da dünyanın en güzel free kick golleri 2016'ymış. Bakalım. 2020'sini de açacağım ben bunun. Bir sonraki bölümde. Sonra 2021'ini açarım. Neyse hadi bakalım. Hadi arkadaşlar, ben bir şey baktım. Şimdi devam edelim. Başlattım. Bunu 20. Wesley Sneijder Galatasaray'dan. Güzel. 90'a vurmuş. Güzel gol. Çatala. Miralem Pjanic. <laughs> Beşiktaş'ın yeni transferi. Bu da güzel attı.
Pjanic, 1-0 della Roma, quarto gol in campionato, un'altra magia da calcio di punizione.
İtalyan bu şey. İtalyancam yok ama. Someone Steve Smith. Uy. Ben şeye dalmışım. Sebastian Giovinco. Reis'e bak, Panenka ama solda.
In the 89th minute, Giovinco shows his class once again.
Reis atacağından o kadar emin ki. Şey vurmuyor. O ne ya? Kaldırıp burada. Ne Miralem Pjanic? Pjanic 2010'da herhalde Pjanic rekor kırdı.
La firma di Miralem Pjanic.
Ama ne kadar var lan o zaman? Yok yok, ne kadar diyorum ya, Nainggolan.
Gigi Buffon, palla sopra la barriera e la Roma è avanti.
Bugün kullanması daha iyi olurdu. Pjanic de çok iyi kullanıyormuş ya. Willian Chelsea'deymiş o zaman.
Kommt hier jetzt ein besonderer Moment für Willian.
Şu an Arsenal'da. Değil mi lan? Ha, Arsenal'da.
Seht Chelsea einen solchen Freistoß gebraucht.
Evet. Güzel olmuş.
Todo mundo como Papai Noel na barreira do América.
Thiago Carletto.
Ela vai.
Ne onu? Lan ben şey olacak sandım ya.
É do Botafogo!
Hakem konuşmayı öğreniyor. Heceli. Yine Pjanic. Pjanic ne yapıyor ya? Pjanic ne yapmış? Her maç frikik gol atıyor. Oha, William de iki attı.
C'est superbe. Et bien voilà, ça fait 4.
William güzel frikik atıyormuş lan.
4 matchs, 4 coups francs victorieux.
Bu aynısı mı? Aynısı mı bu?
Willian n'arrête pas de marquer.
Yok değil. Şampiyonlar Ligi'nde atmıştı.
Que vai se movimentando na perna direita.
Maringa. Leo Maringa.
Partiu, mandou pro gol!
Güzel at. Güzel. Bu çok güzel lan. Benim gözüme güzel göründü. Granit Xhaka.
Xhaka!
Şaka gibi gol. Şaka gibi gol bu. Ben bunun gol olduğuna inanmam. Kamera şakası mı bu? <laughs> Christian Eriksen. Sen Eriksen, ben Arnavut'um.
Güzel attı ama. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Eriksen artık futbol oynamıyor. Nefes alamıyormuş. Kalp piliyle yaşıyormuş. Ama Allah'tan hayat tehlikeye atlattı. Oha, kim attı lan onu göremedim. Tanıdık mı? Değil. Rodrigo.
Mais uma vez o Rodrigo.
Ha, şey Rodrigo.
Pé direito, uma bomba.
Ben kaleci Rodrigo.
Bola linda no ângulo.
Sanırım aklımda şey bir Rodrigo vardı. Ben öyle eskileri de araştırdığım için biliyorum.
Aguirre.
Aguirre.
Golazo.
Oo, adam için Agüero kaçmış be. Sami Uçan değil mi lan o? Ve İbrahimovic. İbo. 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 Pıçın diyeyim. Pıtıkış. Adamın boyu kısa olduğu için zıplamıyor. Zıplama ihtiyacı Panne mi? Uf, uf. Kaç metreden attım be. Kaç yüz metre ora.
Εκτέλεσε ο Παπαστεριανός, γκολ!
Papesterinos.
Πω, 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 τι γκολάρα ήταν αυτή, απίστευτο σουτ! Καταπληκτικό! Από τεράστια απόσταση σημάδεψε.
Güzel. Uzak ne yapmış da şey yapmış. Paulinho tam vuruş.
直接打门，哇哇！保利尼 奥 球进了。
Lan ben biliyorum, bu Talisca'yla eskiden aynı takımda oynuyordu.
比 赛的第40分钟，这 个远距离的直接这一球破门，将比分变成了2比0。
Şu an Al Nassr'da oynuyor da. Paulinho.
对方的门 将 菅野 孝宪完全没有做出反应。
Bu arada ben bir arkadaşımla PlayStation oynarken PES 2021'de Talisca'yla güzel bir gol atmıştım. Arkadaşlar bu videoda bu kadarlık da. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.